Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz anne?
Bugün sizlerle Eliz'e patenli ayakkabı aldık. Onun kutu açılışını yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar ilk önce ben ona resmini göstereyim. Arkadaşlar bu ışıklı ayakkabısı, bu mor, bu beyaz. Benimki hangi renk anne?
Seninki bakalım ne renk çıkacak.
Ha benim, benimki galiba ne renk söyleyeyim mi?
Geri git bakalım. Hı.
Galiba krem renk ya da mor renk ya da beyaz renk.
Olabilir. Bakalım hadi. Açıyoruz. Sen mi açıyorsun, ben mi açayım?
Bakın ışıklı. Ben. İçinden bir tane daha kutu çıktı. Ay.
Aç bakalım. Ne çıktı içinden, bak bakalım.
Bir, bir tane hediye yollamışlar.
Aa, süper.
Bu da ayakkabısı. Bakın ışıklı patenler var.
Hmm, ışıkları yanıyor. Bakalım Eliz. Çok güzel bir şeye benziyor. Hmm. Buradan şuradan ayarlanıyor. Çok güzel. Şuradan bakalım.
Anne.
Buradan ışıkları yanıyor. Buradan da tekerlekleri var. Bu tekerlekleri istediğiniz zaman çıkarabiliyorsunuz. Şöyle Eliz'e deneyeceğiz biz.
Hayır anne, bunu da bana göndermişler.
Bu da mı hediye? Çok güzel de hediyeleri var.
Evet. Onu da bana göndermişler.
Evet, bir de baloncuk göndermişler değil mi Eliz sana?
Evet.
Hadi gel deneyelim mi ayağına Eliz, ister misin?
Evet.
Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Biraz ileri git. Eliz Buse. Sevdin mi?
Evet. Anne bak. Benimki krem renk. Bak burada krem renk var.
Evet ama pembe ve mavi de var üstünde.
Evet.
Yaklaş bakalım.
Mavi.
Işıklarını bir görelim.
Ay şimdi yandırıyorsun. Sonra böyle gidiyorsun.
Evet. Şimdi biz bunu yeni aldığımız için evde ufak bir deneme yapıyoruz, ayağımıza oluyor mu diye.
Anne.
Yarın da dışarıda deneyeceğiz. O zaman da videomuzu çekeceğiz.
Anne balonu da gösterelim.
Dışarıda bakalım nasıl olacak. Gösterelim onu da.
Bu şöyle inokor resmi var. Ben kız olduğum için inokor resmi vermişler. Telefona gel. Bakın. Bakalım.